Gel. Arkadaşlar biz arkadaşlar bugün sizlerle beraber Doors Doors oynayacağız arkadaşlar. Ama bu sefer tek başıma oynayacağım. Ya da dörtlü bir gruba girebilirim. Tanımadığım rastgele kişilerle. Doors'a girelim. Arkadaşlar gidelim. Bakın burada e, ırkçılık yapmayın. Kim benimle girecek? Ben de girebilir miyim sizle? Ben de gireceğim. Ben de size gireyim. Yapı. Hadi be, çıkmayın. Tamam. Üç kişi mi iki kişi mi anlamadım ama rastgele gittik arkadaşlar. Hemen o kişiler Türk müsü yazacak. Türk değilseler. Hı. Burada tamam yazalım arkadaşlar. Selam. Tü yazım. Türk müsün? Türk müsün? Bro, Türk müsün? Niye kimse yazmıyor? Ben kaç kere girdim hiçbiri yazmıyor. Hello yazsam ne diyecek? Arkadaşlar bu galiba hem Türk hem İngiliz değil galiba. Anlayamıyorum ki. Yazdığımı mı görmüyor acaba? Dur şuraya çakmak mı var? Borcu yazayım, Almandır belki. Dur al. Türk müsün? Yazmadı. Kaç? Altı. Türk hava. Türk müsün? Mükemmel Türkçemle. Aga Allah rızası için gör şunu gel. Sen okuma yazma yok, yazması yok büyük ihtimalle. Bir ya ilkokuldan daha aşağı falan gidiyor, Doors oynuyor. Olabilir ya, ben çok gördüm. Ya nasıl gördün, okuma yazmayı bilmiyor musun? Ama ben de bilmiyorum ama hissediliyor. altı yaşındadır herhalde. Kanka.
Kaç bu? on bir. Gel altın kasmak. Işık mı gitti? Işık gitmiş. Öldün mü? Bro öldü mü bro? Arkadaşlar adamı göremiyorum. Öldü herhalde. Bakayım bir. Ölmemiş ama kendisi yok. Bu burada kayboldu ya. Dolaptan mı çıkmıyor? Ne yapıyor? Arkadaşlar ben gidiyorum. Dead yazayım. Dead. Dead de nasıl yaz? Dead. Arkadaşlar bu
Ne?
Aga, heh, sonunda yaşıyor musun kardeşim ya? Korktum ben de. Bro, hı? İngiliz. How are you from yaz. Ana söyler insan. E, şurada altın vardı ya. Gel. Yarı canım gitti anasını. Şöyle fake atıp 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 o yeri bulmaya çalışıyoruz. Mükemmel fake'lerlemesi. on sekiz on dokuza gireceğiz. Yok burada değil, kazık gemisi. Hiç ışık yok mu? Varsa da arkadaşım var benim. on sekizde on dokuza gireceğiz, sen buradadır. Girdi. Adam. Bro gel. yirmi. Sen oraya, ben burayı. Bir dakika kaç? yirmi bir. Ha doğru açmış. Gel. yirmi bir. Çok içimde kaldı ya. Uf. Gel. Kaçtı? yirmi üçe gideceğiz herhalde. Ya. <laughs> Neyse yirmi iki. Aga ta şurada ilerleyeceğiz. Şu ışığı açsam gelir herhalde. Gel.
Allah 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 Allah. Aldım bro. Gel. Kral lan bana sal ya da kızsa kraliçe lan. Adam <laughs> kadın. Işık ışık ışık. Bro bro ışık. Gir. İnşallah ölmemiştir. Ölmemiş. Çıkamıyor. Gel yaktım gel. Bro neredesin? Hala içinde mi kaldın? Arkadaş galiba geriye gitti. Neyse ya. Ama ölmedi. Ö aa. Ya oyundan çıktı ya da öldü aga. Vurduk lan direkt. Üzüldüm ya. Niye gitti ki aga? Ya bir arkadaşım da yok artık. Ya gözler yapıyor ya ışık. Eğer ışıksa gittik, göz yapıyorsa uhu. yirmi dokuz. Bu göz yapıyor. otuz. otuz bir de gidiyor. Şunu alayım ya. Ya bir şey umuduyla. Ya bunda gelmez ya büyük ihtimalle. Gelmeye şu alttakine bakmadım. Gelmiyormuş. Yanımda arkadaşım var. Gelmiyor bir ses çıktıysa onu boş ver. Neyse. Ben buna çok iyiyim. Sıfır ölme, sıfır pozitif. Kalksana.
Eğil kalk, eğil kalk. Yol bir kalk.
Kanka susar mısın? Ya. Yalnız sallıyorum. Allah dedi sollu, vallahi solmuş. Bak burada ben hiç ölmem. Deyip ölürüm. Benim öyle bir şanssızlığım var. Ses geldi. Ay yarı can gitti. Aga çeyrek can kalmış şu an, etraf kan işi. Ay. O kimdi ya? Arkadaşlar ışık gitti. Ben şuraya gireceğim.
Ya benim can çok kötü ya.
Niye bu kapı açık?
Gelmiyor. <gasps> Ay cana bak aga. Etraf artık kan içinde. Ananı ya of ya. Arkadaşlar video burada biter. O şey evde çok kötü can ürettim. Eyas'a ölmüşüz Elias. Bak bu bu Doors Türkiye Elias diyor. <laughs> Eyas. Arkadaşlar video bu kadardı. Ee, seviliyorsunuz. Bay bay.